Ve mutlu akşamlar sayın seyirciler. Düzgören F K, Kartallar F K maçından hepinize merhabalar. İlk maç büyük bir çekişme sahne olmuş ve iki birlik Düzgören F K galibiyetiyle bitmişti. İkinci maçta iki tarafında daha baskılı olmasını bekliyoruz. Düzgören tek farkla kazanmaya gelmemiştir buraya mü- muhtemelen. Şimdi Süleyman Kara dar aşırı çevirdi içeriye. Taç kullanılacak şimdi.
Geleceğim, biraz fırlatayım, geleceğim.
Özgür. Geride Hasan var. Hasan'dan Kartal. Şimdi Hakan girdi araya ama Düzgören F K bir kez daha topun hakimiyetini sağladı Ahmet. Hasan'ın pası Özgür İson. Hasan oynadı Anılcan'la. Ali Osman topuk pası. Şimdi Özgür. Özgür kaleye aldı karşısına. Oynadı. Ali Osman! Toplam farkı ikiye. Mücadelede de ilk golü atıyor Ali Osman. Toplam fark ikiye çıktı. Ali Osman Demir'in golüyle.
Süleyman, Süleyman!
Abi ne var? Şimdi Özgür önüne alabilir mi? Özgür orta alanda kıran kırana mücadele. Ali Osman. Şimdi o bölgede topu kazanan oyuncu Muhammed Ali. Muhammed Ali derinlemesine pasında Oğuzhan hareketlenmemişti. Kaleci Ahmet. Kartal Hasan paslaşması. Kartal'dan ters tarafa Anılcan'dan ilk kontrol gelmedi o bölgede. Taç kullanıldı şimdi. Kaleci Ahmet'e kadar gelen top. Ahmet hemen eliyle başlattı Süleyman'a. Süleyman Hami'den aşırdı topu. Ali Osman'ın önünde. Şimdi o bölgede müdahale Furkan'dan geldi. Şimdi Ali Osman mı Hakan mı? Top Kartal'da kaldı. Ali Osman Demir. Oyunun yönü değiştirdi. Şimdi Anılcan Güvenci. Anıl kaleye baktı. Az farkla dışarıya çıktı top.
Bu arada hazır oyun durmuşken Düzgören taraftarını da gösterelim şöyle. Taraftarların yoğun bir ilgisi var bu mücadeleye. Şimdi Hasan Karapınar. Geride bir tek o var. Kartal yanına sokuldu hemen. Kaleci Ahmet. Bu arada bir top kaybı geldi. Muhammed Ali oynadı Oğuzhan'a. Orada üstünden aşırma düşüncesi ama son anda Ahmet Akçiçek. Kornere çeldi. Birebir pozisyonda zor bir anda yakalandı ama hata yapmadı. Bu arada içeriye doğru Mustafa dönen top top ağlarda. Kartallar F K tekrardan farkı bire indiriyor. Ancak şu anda güncel skorda bir birlik eşitlik var. Şimdi uzun bir top. Özgür istediği kontrol yapamadı ama taç Düzgören'in. Şimdi arka direğe doğru kaleci Rıza çift yumruk. Şimdi Oğuzhan. Ona yoğun bir baskı var. Taç kullanılacak şimdi. Furkan kullanacak tacı. Muhammed Ali. Şimdi Özgür. Süleyman. Ali Osman kafayla indirme düşüncesi o bölgede. Son müdahale Hakan'dan. Kartal. Geriye döndü Hasan. Bir kez daha Kartal. Oyunun yönünü değiştirdi Anılcan. Anıl'dan derinlemesine Ali Osman Süleyman'a bıraktı. Şimdi bir kez daha Ali Osman! dokuz ve doksan dokuzun işbirliği. İlk golde onların işbirliğinden gelmişti. İkinci golde de onların katkısı var. Düzgören toplam skorda dört iki, mücadelede ise iki bir önde. Anılcan. Hasan. Kartal'dan Hasan'a bir kez daha. Kartal. Süleyman geriye döndü Hasan. Şimdi Ahmet.
Anılcan'dan Hasan bir kez daha. Anıl Hasan paslaşması. Anıl'ın pası şimdi Özgür. Süleyman Kara. Kartal kaleye baktı. Hakan'dan döndü top. Atak devam edecek. Süleyman Kara. Nefis gol. Süleyman Kara sahnede. Tüm gollerde katkısı var. Skor üç bir. Kartallar bir kez daha santra yaptı. Uzun top. Ahmet Çift hamlede topun sahibi. Kartal geride Hasan var. Bir kez daha Kartal. Düzgören çok soğukkanlı bir şekilde top çeviriyor. Süleyman, Ali Osman düşüncesi. Orada Anıl ile anlaşamadılar bu arada, uzun bir top. Savunmada Hasan Karapınar.
Adamla, adamla.
Savunmada Çağdaş Okulmuş'un sakatlığı sonrası Hasan bugün forma giyiyor. Şimdi Mustafa. Son müdahale Hasan'dan korner.
En arka geliyor bak.
Şimdi arka direğe doğru kafa geldi, top ağlarda. Hakan gerilerden geldi. Kafayı vurdu ve farkı iki indirdi bir kez daha. Şimdi topun gerisinde Mustafa var. İçeriye çevirdi. Savunmadan seken top Muhammed Ali. Ahmet. İlk yarının sonuna bir dakikalık ilave süre eklendi. Hasan Karapınar. Hasan'dan uzun top. Ali Osman son müdahaleyi yapmıştı. Kaleci Rıza'ya kadar geldi. Rıza'dan uzun top. Adeta krampona kafa attı orada Hasan. Şimdi Özgür. Özgür dar açıda oynadı. Ali Osman şimdi ters tarafta Süleyman var. Anılcan. Bıraktı Kartal. Kartal kaleye baktı. Hakan'dan döndü. Şimdi arka direğe doğru kafa geldi. Son anda bir temas var Rıza. Ters ayakta kalmasına rağmen müdahale yapmıştı. Şimdi Özgür'e doğru. Özgür'ün şutu isabeti bulmadı.
Uzun top Anılcan. Şimdi Hakan. Hakan biraz gecikince orada topu kaptırdı. Şimdi Anılcan. Ondan uzun top Ali Osman'a doğru. Ali Osman'ın şutu direkten döndü. Kaleden kaleye bir uzun pas. Topun gerisinde Anıl ve Ali Osman var. Kim vuracak? Anıl. O geldi. Anıl vurdu. Rıza çıkardı. Duran topların usta oyuncusu Anılcan. Bir kez daha güzel bir şut çıkardı ama Rıza hayır dedi. Şimdi Muhammed Ali. Ve ilk yarının son düdüğü geldi. Düzgören F K ilk yarıyı üç iki önde kapatıyor. Mücadelenin ikinci yarısı başladı. İlk yarıda devreye üç ikilik Düzgören üstünlüğüyle, total skorda beş üçlük Düzgören üstünlüğüyle girmiştik. Özgür İson. Ali Osman Anıl Can'a doğru. Anıl sıyrıldı. Anıl, Anıl oynadı şimdi. Ali Osman Demir! İlk yarı golle başlıyor. Total skorda fark üçe çıktı. Şu andaki mücadelede de fark ikiye çıktı böylelikle. Şimdi santra yapıldı. Toplam skorda fark ikiye indirildi. Şu anda oynanan mücadelede ise bir farklı Düzgören üstünlüğü var. Bu arada bir sakatlık söz konusu o bölgede. Sanırım Hami Kartallar F K kaptanı. Şimdi topun gerisinde Anıl var. Anıl geldi. Anıl vurdu, barajdan döndü. Şimdi Ali Osman'ın önünde kalır mı ancak iyi bir kontrol gelmedi. Şimdi uzun pas. Hasan karşıladı savunmada Anıl.
Anıl'ın pası Süleyman. Süleyman. Şimdi Özgür'ün önünde kaldı. Özgür dar açıda yatarak müdahale başarısız. Özgür şimdi Kartal. Kartal'ın pası Süleyman, o da geriye döndü Hasan. Skor avantajı Düzgören'in elinde bulunuyor şu anda. Özgür orta alanda bir top kaybı. Şimdi Muhammed Ali. Ona yapılan hareket faul. Serbest vuruşu Kartallar kullanacak. Eğer bu pozisyon gol olursa mücadelenin kalan bölümünde daha büyük bir çekişme izleyebiliriz. Mustafa. üç kişilik barajı ayarladı Ahmet. Mustafa şimdi çevirdi Muhammed Ali'ye doğru ama Anılcan daha önce davrandı ondan. Anılcan pası Ali Osman. Derinlemesine pası Süleyman'a doğru ama savunma girdi araya. Şimdi Hakan. Son müdahale Özgür'den, Kartal'ın önünde kaldı. Onun pası Ali Osman Demir. Ali Osman dar açıdan denedi. Ali Osman Demir. Düzgören taraftarının da bu golle beraber ta takımın olan desteği arttı. Ali Osman fişi çekti diyebiliriz. Kaleci Rıza uzun oynadı. Şimdi Ahmet'e doğru bu arada. Penaltı. Penaltı değil, pozisyon dışarıda ancak Ahmet'in yaptığı hareket faul ve sarı kart olarak değerlendirildi. Kale önünü doldurdu Düzgören oyuncular. Topun gerisine Hami çalışır ve Muhammed Ali var. İşareti bekliyoruz henüz. İşaret geldi. Hami geldi. Hami vurdu Ahmet. Dönen top Hakan karşıladı ama. Bu arada Ahmet'in bir sakatlığı var. Yakın mesafeden oldukça sert geldi top. Dileriz ciddi bir şey yoktur. Ve Kartalların tüm umutları bitti derken hocamız Ferit Karahan bu pozisyonu vardı.
İzleme gereğinde bulundu ve penaltı kararına hükmetti. Penaltıyı kim kullanacak? Kaleci Rıza mı kullanacak? Enteresan bir an. İki kaleci karşı karşıya. Rıza, Rıza vurdu, top ağlarda. Artık Rıza playofflarda gol atmadım da demez. Şimdi santra yapıldı. Süleyman şutu Rıza. Az önce kaleci Rıza penaltıdan gol almıştı. Bu arada Anılcan'ın önünde kaldı. Uzun pası Hakan'ın kontrolünde. Ve mücadelenin son düdüğü çaldı. Düzgören F K turun sahibi.
Düzgören! Düzgören! Düzgören!
Buralar bir hayli kalabalık.
Düzgören! Adam gibi.